Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 8. sınıf matematik dersi 1. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Yazılımızın PDF açıklama kısmında arkadaşlar, oradan ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine açıklamada diğer bütün yazılılarımızın linklerini göreceksiniz. Onların da PDF'leri ücretsiz tabii ki. Onları da incelerseniz çok seviniriz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın diyelim. Ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuzda diyor ki tabelada yazan eşitliğe göre x sayısı kaçtır demiş. Hemen arkadaşlar şunu şuradan alalım şöyle güzelce. 600 eşittir 2 üssü 3 diyor arkadaşlar. 2 üssü 3 nedir? 3 tane 2'nin şu şekilde yan yana çarpılmasıdır. Öyle değil mi? Bakın 3 tane 2'nin yan yana çarpılmasıdır. 3 üssü 1 diyor. Burada bir tane 3 var zaten. Değil mi? Bir tane 3'ten bahsediyor. 5 üssü x'e eşitmiş. Hemen şu sayıyı bulalım arkadaşlar beraber şu kısmı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 de 24 yapıyor. 24'ü bakın şöyle 600 eşittir 24 çarpı 500x diyoruz ya. Her iki tarafı da 24'e bölelim 24'ten kurtulmak için. Böldüm böldüm gitti. 600'ü 24'e bölmem gerekiyor. Bunu sadeleştirerek de yapabiliriz. Ya da direkt şurada şöyle yapalım. 600 bölü 24 şeklinde yapalım. 6'da 24 yok. 60'da 24 kaç defa? 2 defa. 48 yapar. Çıkartırım. 10'dan 2 çıktı. 5'ten 1 çıktı. 120'de kaç defa 24? 5 kere. Demek ki arkadaşlar tabii 120 yapar. Onu yazalım mı? 120 yapar. Çıkarttım. Bir şey kalmadı. Demek ki cevabımız kaçmış? 25'miş. 25 eşittir 5 üssü x. 5 kaç tane 5 yan yana yazılırsa 25'e eşit olur? 5 bakın 2 tane 5 yan yana yazılırsa 25'e eşit olur. 2 tane 5 yazdığıma göre yan yana. Demek ki arkadaşlar buradaki x sayısı kaçmış? 2'ymiş. Yani 25 eşittir 5 üzeri 2'ye eşit olduğu için ise diyelim x eşittir 2 bulmuş oluyoruz. İkinci sorumuz bakın şöyle ne diyor? Yukarıdaki kalemler üzerinde yazan K ve L sayılarının en büyük ortak böleni, bakın en büyük ortak böleni kaçtır? Hangi işlemle bulunur? K ve L'nin bakın arkadaşlar burada çarpanları verilmiş. Burada biz ortak böleni bulmak için aynı tabanların en küçük üslü olanı alıp bunları çarpmamız gerekiyor. Nasıl yani? Bakın şöyle 2 üzeri 3 mü 2 mi? Üssü daha küçük olan tabii ki 2 olduğu için 2'yi alacağız burada. Bakın çarpı.
3 üzeri 2 mi? 3 üzeri 3 mü? Dediğim gibi daha küçük olan 3 üzeri 2 olduğu için bunu alacağız. Ve bunu yazacağız, çarpacağız. 5 üzeri 2 mi? 5 mi? Tabii ki arkadaşlar 5 üzeri 1'dir bu. Dolayısıyla bunu almamız gerekiyor. 3'ün karesi nedir? Şöyle 9 diyelim. 2 çarpı 9 çarpı 5. O da kaç olmuş oluyor? 2 kere 9 18. 18 kere 5 de 90 mı oluyor? 90 sayısını bulmuş oluyoruz. Üçüncü sorumuzda bakın ne diyor? Bir elektrikçide yeşil ve mavi renkli iki lamba vardır. Yeşil lamba 6 saniyede bir, mavi lamba 8 saniyede bir yanıp sönmektedir. Bu iki lamba ilk kez beraber yandıktan kaç saniye sonra tekrar beraber yanarlar şeklinde arkadaşlar ifade edilmiş. Benim burada ne bulmam gerekiyor? EKO'nu bulmam gerekiyor arkadaşlar. En küçük ortak kat diyoruz. Bakın hemen şöyle yazalım. 6 ve 8'in en küçük ortak katını bulacağız. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şunları neye bölebilirim? 2'ye bölebilirim. 3 olur, 4 olur. Tekrar 2'ye bölebilirim, değil mi? Burası 2 olur ama 3 bölünmez gene 3 kalır. Tekrar 2'ye bölebilirim. Burası 1 olur, 3 kalır. Burası 1 oldu, 3 kaldı. Onda ne yapacağım? 3'e böleceğim ki burası arkadaşlar kaç olsun? Şöyle 1 olsun. Gördüğünüz gibi ne buldum? 2, 2, 2, 3 değil mi? Bunları şöyle ne yapmam lazım benim? Çarpmam lazım. 2 kere, 2 kere, 2 kere 3 şeklinde çarpmam lazım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24. Yani bunların bakın 6 ve 8. saniyelerin, 6 ve 8 saniyenin en küçük ortak katı 24 olduğu için bunlar tekrar 24 saniye sonra arkadaşlar yanıp sönerler birlikte. Dördüncü sorumuzda ne var bakın. Diyor ki her bir adımı kök 2 birim olan bir insan 2048 kök birimlik yolu kaç adımda gider demiş. Burada yapmam gereken ne? Kök 2048'in arkadaşlar. Bakın dikkat edin, gayet basit aslında. Kök 2048'in kaç tane kök 2 olduğunu bulmak. Öyle değil mi? O zaman kök 2048'i kök 2'ye böleceğim. Burada bunları birleştirirsek eğer ne olur? 2048 bölü 2 şeklinde olur. Kök içerisinde. Bu da ne olmuş oluyor? Kök içerisinde 1024 olmuş oluyor. Kök 1024'ü nasıl yazarım ben? Burada kökün dışını çıkartacağım ya arkadaşlar. Mesela kök içerisinde 4'ü ben ne diye çıkartırım kökün dışarısına, değil mi? Aynen 2 diye çıkartırım. Burada da dediğim gibi şunu silelim gene kafanız karışmasın tabii ki ek bilgi olarak veriyoruz ama burada benim kök 1024'ü dışarıya çıkarmam lazım ama dediğim gibi iki sayının çarpımı şeklinde olması gerekiyor. 1024'ü parçalayalım. 1024 2 kere Kaç olur? 512 olur. O da 512'yi de 2'ye bölelim şöyle o zaman. 2 kere 2 kere 512'nin yarısı kaç? 256 olmuş oldu. 256'yı da bölelim. Ne olsun gene? 2 kere 2 kere. 256 kaç arkadaşlar? 128 mi oluyor? 2 kere 128. 128'i 2'ye bölelim. O da ne olur? 2 kere 2 kere 2 var zaten. 2 kere 64. Ha, 64 zaten bakın dikkat edin. 64'ün kökü zaten 8 ya. Burada bir şey yakaladık. Değil mi? Şöyle biraz uğraştık ama. 2 kere 2 4. 2 kere 2 4. Yani bunu aslında biz şöyle yapabilirdik baştan arkadaşlar. 4 çarpı 4 çarpı 64 kaç? 8 çarpı 8. Bakın işte bu hale getirdik gördüğünüz gibi. Bunu direkt dışarı çıkartacağız. 4 kere 4 dışarıya 4 olarak çıkar. 8 kere 8 dışarıya 8 olarak çıkar. Yani bu 4'ün karesi. Bu da 8'in karesi. Dolayısıyla böyle olmuş oldu. Cevabımız kaç olur? 32 olur. Bu kadar. Beşinci sorumuza bakalım. Ne diyor? Yukarıdaki kişiler yaşlarını üslü sayıların çarpımı şeklinde söylemektedir. Buna göre bu kişilerin yaşlarını bulalım diyor. Arkadaşlar 2 üzeri 4 nedir? 4 tane 2'nin yan yana yazılması. Bir de ne varmış burada? 3 varmış. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. 16 kere 3 de kaç yapıyor Semra Hanım arkadaşlar? 48 yaşında yapıyor. Onu hemen yazalım yaşını 48 diye. 5'in karesi 5 kere 5 yani 2 tane 5 yan yana. 2'nin karesi de 2 tane 2 yan yana. 5 kere 5 25. 2 kere 2 4. 25 kere 4 100 yaşında çıktı. Ali Bey bayağı yaşlı çıktı değil mi? Peki 3 kere 3 diyeceğiz buna bakın. 3 çarpı 3 çarpı 7. 3 kere 3 9. 9 kere 7 63 mi oluyor arkadaşlar? Ayşe Hanım da şöyle 63 yaşındaymış. Salih Bey'e bakalım. 2 kere 2 kere 3 kere 5 olmuş oldu. 2 kere 2 4. 4 kere 3 12. 12 kere 5'te kaç yapar? 60 yapar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi üslü sayıları ne yapıyorum? Üstündeki sayı kaçsa o kadar rakamı yan yana yazmak suretiyle buluyorum. Geçtik 6. sorumuza. Ne diyor 6. sorumuzda? Ayşe, Ali ve Ahmet akıllarından bir sayı tutmuşlardır. Buna göre Ayşe, Ali ve Ahmet'in tuttuğu sayıların sıralamasını yazın demiş. Yani burada büyükten küçüğe bir sıralama yapmamızı istiyor bizden. Burada hepsini arkadaşlar bakın kök 7, kök 5, kök 3 olduğu için bu kök 7, kök 5, kök 3'ü dışarı çıkartamıyorum. O zaman yanlarındakini içine koyalım. Olmaz mı? Yani şöyle diyeceğiz. 2 kök 7 nedir arkadaşlar? Bu dışarıdan ne olarak çıkmış? İçeride 4'müş, 2 olarak çıkmış. Öyle değil mi? Yani şöyle diyoruz bakın biz buna. 2'nin karesi çarpı 7 şeklindeymiş. Dışarı 2 olarak çıkmış diyoruz. O da ne yapar? 4 kere 7 28. Kök içerisinde 28 olmuş oluyor. Kim bu? Ali.
Peki ikincisine bakalım. 4 kök 5 olmuş oluyor. Bakın 4 içeriye nasıl girecek dediğimiz gibi 4'ün karesi çarpı 5 şeklinde girecek. 4'ün karesi kaç? 16. 16 kere 5 80. Kök 80 şeklinde olmuş oluyor. Bu da kim? Ayşe diyoruz. Ahmet'e bakacağız. Ahmet'te 5 kök 3 şeklinde. 5 kere 5 içeri arkadaşlar 5'in karesi diye girecek. Çarpı 3 kök içerisinde. 25 kere 3 o da kaç yapıyor? Kök içerisinde 75 yapıyor. Bu da Ahmet'inki. Şimdi hep de köklü sayı olduğu için zaten direkt karşılaştırabilirim. En büyük kim olmuş oldu şöyle? Ayşe olmuş oldu. Ondan sonra gördüğünüz gibi Ahmet ve kök 28 ile en küçük olan da kimdir burada? Ali'dir diyoruz. Ve yazılımız arkadaşlar burada sonlanıyor. Açıklamada lütfen bakın, diğer derslerin yazılıları da mevcut. Onlara da oradan bakabilir. PDF'den ücretsiz indirebilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.